Herkese iyi hafta sonları. Bugün cumartesi günü Foça'ya doğru bir yol planladık. Bugünkü planımızda Cunda'dan yola çıkacağız. Ali Bey Cunda adasından yola çıkacağız ve Foça'ya doğru bir sahil şeridini takip ederek bir route yapacağız. İzmir'e doğru devam edeceğiz. O ilçelerin plajları, sahil kesimleri nasıl onları göstermeye çalışacağız. Yaklaşık 140 kilometrelik bir route planladık. Bu 140 kilometreyi geze geze tamamlamayı planlıyoruz. Bugün hava durumuna bakacak olursak yaklaşık 30 derecelerde açık bir hava var. Çeşitli yine yerlerden denize girmeyi de planlıyoruz. O denizleri de göstereceğiz. Hazırsanız yolculuğa başlayalım. Evet, tekrar merhabalar. Yola çıkanı yaklaşık yarım saat oldu. Şu anda Dikili'ye doğru gidiyoruz. Dikili'ye yaklaştık ama Dikili'nin içine girmeyeceğiz. Bergama'ya doğru gidip oradan Ovacık'tan tekrar Aliağa yoluna döneceğiz. Eski devlet yolundan devam ediyoruz. Burası daha hem geze geze hem daha kısa bir yol. Keyifli bir yol, ağaçlı bir yol. Bir de bu yolun hiç böyle virajı yok, sağa sola dönmüyorsunuz. Dümdüz gidiyor. İp gibi bir yol var gerçekten. Dikili'ye uğramayacağız bu defa. Dikili yerine daha aşağı ineceğiz. Hedefimiz Foça ve Yeni Foça. Bunları görmeyi amaçlıyoruz. Oradaki yarımadadaki plajlara da bakıp Foça'dan sonra geri döneceğiz. İlk durağımıza geldik. Çandarlı limanını geçtik. Çandarlı'ya girmedik ama Çandarlı'nın böyle sahil kesiminden devam ederken burada böyle bir kasaba, bir deniz kenarı keşfedelim diye böyle ara bir yola girdik. Deniz çok güzel. Yine kum. Burada böyle güzel güzel evler var. Burası eski bir yerleşim belli. Evler çok şirin. Sahile sıfır. Hemen önünde deniz var. Çok da şirin bir denizi var. Evet, devam edeceğiz. Bakalım daha farklı neler göreceğiz. Onlara çekim yapacağız. Görüşmek üzere. Evet, burada bir bisiklet yarışı var. Keyifli olarak gidiyorlar. Bayağı uzun yol gidiyorlar sanıyorum ki. Çünkü arkada kamp malzemeleri de var. Motorlarla beraber.
Aliağa'ya doğru gidiyorlar. Aliağa'da 9 kilometremiz kaldı. Bayağı kalabalık bir ekip. Arkadan da UNESCO yazıyor sanırım. Evet, UNESCO yazıyor herkesin arkasında. Sırtlarında UNESCO yazıyorlar. Kültür mirası yazıyor. Bir farkındalık turu sanıyorum ki bu. Burada da sona eriyor. Merak ederseniz UNESCO bisiklet turu diye arattırıp görüntülere ulaşabilirsiniz. Aliağa'ya geldik. Karşı tarafta rafineri var. Burada da bir marinası var Aliağa'nın. Genelde balıkçı tekneleri var. Yani şirin bir yer ama bu rafineri işi bozuyor. Çünkü karşı taraf çok sanayi. Bir de çok tanker ve kamyonlar buraya girip çıkıyor. O yüzden böyle bir turistik edası yok. Ama şirin bir yer. Şöyle bir kordon boyunu da gösterelim. Öyle de bir yürüyüş yolu var. Yol hemen bu tarafta. Ufak bir kasaba. Karşıda görüyorsunuz çok fazla tanker ve ona benzer gemi tarzı ve karşıda da şilepler falan var. Gayet yani karşıya baktığınız zaman zaten komple rafineri, orada depolar var herhalde ve üretim yeri var. Çok turistik edası yok gördüğünüz gibi. Ama güzel, şirin. Yukarıda evler de güzel. Yani böyle garip bir yer aslında. Sahil, hem sahil kenti hem de sanayiden dolayı hani böyle bir İzmir havası var ama o havaya tam giremiyorsunuz çünkü öbür tarafta da bir hani sanayi tarafı var. Bu taraf yemyeşil, evler güzel, deniz güzel ama arkanızı dönüyorsunuz, orada tankerler var, şilepler var. İşte tırlar var, yük sürekli götürüp getiren yollar tırlarla dolu. Arkada da rafineri manzarası var. Yani çok ısınamıyorsunuz böyle. O İzmir havasını çok alamıyorsunuz. Uğur Mumcu Parkı'nda <laughs> görmüş olduk. Şimdi yola devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Çakmaklı köyüne geldik. Yeni Foça'dan önceki son köy. Buradan sonra Yeni Foça var. Köyün içinden geçiyoruz şu anda.
Şimdi Çakmaklı Köyü'nün sahiline geldik. Burada makine kimya endüstrisinde sosyal tesisleri varmış. Karşısı Yenifoça diye geçiyor. Şu bölge Yenifoça. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Tekrar bu yarımada turundan sonra Çakmaklı Köyü'nde görmüş olduk. Çok fazla ev yok. Böyle bir yine burada bir gemi bekliyor. Sanayi bölgesi olduğu için her yerde bu tarz gemiler bekliyor. Orada bir liman var. Özel bir liman var. Bu arada bu bölgede çok fazla liman var. Genelde hep özel limanlarla işte yük alıp verme işleri yapıyorlar ve çok fazla kamyon ve çok fazla aralarda yine konteynerler var. Aynı şekilde gemiler var denizde. Çok yoğun bir trafik var. Arabalar böyle artık çok az yani. Sadece kamyondan oluşan yollar var. Toprak yollar. Onlara özgü yapmışlar zaten. Ve özel limanlar var. Özel limanlarda bu bölgede yoğunlukla faaliyet gösteriyorlar. Şimdi Yeni Foça'ya doğru devam ediyoruz. Tekrar merhabalar. Şimdi saate bakıyorum. Saatlerimiz 2'ye çeyrek var. Saat 10.30 gibi Cunda'dan yola çıktık ve Yeni Foça'ya gelmiş bulunuyoruz. Yenifoça böyle bir ufak bir koy. Genişçe. Karşıyaka da Yenifoça diye geçiyor. Burası böyle yuvarlak bir alan. Şirin bir denizi var. Balık hali var. Şöyle bir çarşı var. Belediye var ileride. İleride de bir plaj var. Halk plajı. Yeni Foça'dan çıktık. Foça'ya doğru giderken arkamızda Kosova plajı var. Kosova plajı gerçekten özellikle karavanlara hitap ediyor. Burada hem kamp yapan insanlar da var. Karavanında konaklayan çokça insan var. Hala da karavanlar geliyor öbür taraftan. Ve gördüğünüz gibi gezi tekneleri falan da burayı tercih ediyor. Çok güzel bir kumu ve plajı var. Herhalde bu bölgede, yani Yeni Foça'nın bu tarafında gördüğümüz en güzel plaj burası. Birkaç tane daha var. Onlara çekeceğim. Plajı da ekstra şezlong falan koymamışlar o tarafa. Sadece şemsiyeler var. Ama gerçekten dalış falan da yapıyorlar. Çok berrak bir su var belli ve buranın suyu benim gördüğüm Assos tarafındaki de sular da dahil olmak üzere Cunda, Assos, Ayvalık dahil olmak üzere en sıcak su. Yeni Foça'nın suyu. Orası biraz bulanıktı Yenifoça tarafı. Burası daha berrak. Herhalde Foça'ya doğru daha da berraklaşacak. Öyle bekliyoruz.
Burası da Hanedan Beach. Hanedan Beach'e geldik. Giriş ücreti 30 liraymış kişi başı. Şezlong ve duşu var. Deniz ılık, gerçekten güzel. Öbür taraf sanki biraz daha berraktı gibi ama burası da güzel. Şimdi Foça'ya geldik. Burası şöyle bir ahşap platform var arkamda. Burası belediyenin halk plajıymış. Böyle bir şey yapmışlar. İsteyen iskelelerden denize girebiliyor. İsteyen güneşlenebiliyor. Ve denizin üzerinde bir platform yapmışlar. Biz de oradan yürüyoruz. Foça'nın çıkışına doğru. Şöyle V şeklinde içeri giren bir körfez var orada. Biraz böyle İtalyan style. Onların böyle Rivieraları oluyor. Portofino gibi böyle derin deniz derin şekilde içeri giriyor. Yanında evler falan oluyor, kafeler oluyor falan böyle. Biraz oraya benzettim. Güzel bir yer. Yeni Foça'ya göre bayağı büyük. Hiç alakası yok yani. Hani şimdi halk plajını bitirdik. Tersten tekrar merkeze doğru yürüyoruz. Arkamda Kavala kafe var. Gerçekten böyle bir İtalyan kafesi gibi. Hem deniz kenarı böyle bir Riviera'nın kenarında. Burada insanlar denize giriyorlar, oturuyorlar. Yani sahilde yaşanan bir hayat var burada. Çok kara tarafında insanlar çok oturmuyor. Herkes keyfine bakıyor. Artık o İzmir insanın havasını da burada yavaş yavaş alıyorsunuz tabii. İzmir sınırlarına girdikten sonra Foça'da yani gayet güzel bir yer. Kışın nasıl olur bilemem. Ama böyle çok uzun bir sahil hattı var. Şimdi öbür tarafı da gideceğiz. Öyle şeyler falan da yok. Yani hani saldırgan esnaf, işte kafeler, beachler, plajlar, kampingler bilmem neler böyle üstünüze atlayan bir şey de yok. Herkes kendi halinde zaten. Herkes de buranın çoğu insan bence yerlisi. Şimdi o körfeze doğru ilerliyoruz. Bir de o tarafa bakalım. Evet, burada da böyle bir müzik çalıyor. Birazdan galiba bir hamburger mi bir şey dağıtacaklar, bir kuyruk var. Belediyenin bir organizasyonu var anladığım kadarıyla. Tam Foça'nın merkezinde dans edenler, göbek atanlar. <laughs> Bakalım burada bir neyin kuyruğu olduğunu anlayacağız.
Evet. Burası da Foça'nın karşı yakası. Şu yoldan, orası halk plajı, oradan devam ettik. Şimdi böyle V şeklinde bir deniz var. Tekrar bu tarafa geldik. Bugün bu arada kurtuluşuymuş Foça'nın. O yüzden o etkinlikler kurtuluştan dolayı oluyormuş. 11 Eylül Foça'nın kurtuluşuymuş. Balık sezonu da açıldı. O yüzden restoranlar da hareketli. Bugün bir de ekstra Foça'nın kurtuluşu olduğu için daha da hareketli. Sokaklar, caddeler. Özellikle şehir içi. Tekneler gidiyor, tekneler geliyor. Bunlar günlük gezi de yapıyorlarmış. Aynı zamanda saatlik böyle bir saatlik bir tur yapıyorlarmış. Evet. Burada kale gibi bir şey var herhalde. Evet, kaleyi restore ediyorlar muhtemelen. Liman Balık Restoran demiş. Şurada da kalenin fotoğrafları var. Kaleyi muhtemelen Tunç Soyer'e teşekkür etmişler. Herhalde şu antik kaleyi geçici bir süre kapalıdır diyor bu taraf. Restore ettikten sonra muhtemelen tekrar açacaklar. Saatimiz 5. Foça'da yemeğimizi yedik. Nimli restoranda. Fiyatlar Cunda'ya göre daha uygun. Neredeyse yarı yarıya. Onu söyleyeyim hemen. Bayağı uygun yani. Restoranlar falan çok uygun burası. Tatil yöresi olmasına rağmen. Şimdi arabaya doğru tekrar devam ediyoruz. Dönüş yoluna geçeceğiz. Foça güzel bir yer. Uygun bir yer. Pahalı bir yer değil. Diğer sahil kasabalarına göre. Bakalım şimdi Cunda'ya doğru tekrar yola devam ediyoruz. Yaklaşık 2 saatlik bir yolumuz var. Ondan sonra tekrar Cunda'da olacağız. Bu videonun da böylece sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.